İstanbul'un en nezih semtlerinden biri olan Fatih'in her yerinde bir daire, iş yeri, arsa, otel satın almak veya kiralamak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Biz Fatih'in yerlisiyiz ve bu sebepten Fatih'i çok çok iyi biliyoruz. Aynı zamanda gayrimenkul işiyle 3 kuşaktır uğraşıyoruz. Ücretsiz ekspertiz hizmetlerimizden yararlanmak istiyorsanız bize telefon veya e-mail yoluyla kolayca ulaşabilirsiniz. Bizle tanışırsanız size samimi bir ortam sunarız. Bütçenize en uygun yeri etraflıca araştırıp sizi haberdar ederiz. Satmak veya kiraya vermek istediğiniz gayrimenkulünüze ücretsiz olarak değer biçip en kısa zamanda ve de en uygun müşteriyle buluştururuz. Kısacası Fatih'te gayrimenkul bizden sorulur.